Evet Sema bak ne demiştik? Özellikle birinci viteste devriyeci yavaş kaldırıyorsun. Teker döndükten sonra bırak tamam Hocam tekerin döndüğünü nasıl anlıyorduk? E gidiyor Sema araba. Değil mi doğru Haklısın. Hocam, Hocam ana yolda yol hakkı bizim değil mi? Allah mükemmel. Bak artık araç kullanırken Trafik de okumaya başladın deminde abla. Süper. O zaman önümüze çıkanı vuracağım o zaman. Değil mi? Hocam. <laughs> Hocam, hızımızı arttırdığımız uzda de arttırıyoruz, değil mi? Evet kızım, bravo. Aynen. Hızını arttırdığında vitesini de arttırıyorsun. Peki hocam bir şey daha soracağım. Frene bastığımızda arkadaki farlar yanıyor, değil mi? Yanıyor. Gizem, sen hızını arttır, vitesini arttır. Şurada mola verelim. Evet ben hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Daha önce hiç araç kullanmadık herhalde. Yok kullanmadım ilk defa biniyorum ya. Yani. Tamam o zaman sıfırız yani. Evet, kontak sıfır. anahtarından başlayacağız. Ben su bu kontak anahtarı. Tamam. Anahtarımız üç kademeyle çalışıyor bak. Birinci kademe çevirdim elektrik geldi. İkinci kademe ışıklarımız yandı tamam. göstergede. Üçüncü kademede bastığın gibi çalıştı. motor sesini duydun çalıştı. Tamam. Evet, tamam. Şimdi sol baştan pedalları sayıyorum. Devriyaj, fren, Hı -hı. gaz. Tamam. Tamam sol kol silecek ve farlar şey pardon sol kol farlar ve sinyaller, hı hı. sağ kol silecek kolu, göstergelerde devir saati küçük olan ortadaki hız göstergesi, hı hı. sağ taraftaki de yakıt göstergesi. Tamam. Dört bu da. Anlaştık. Hı hı. Anlaştık. Evet, şimdi sol baştan pedalları say bakalım. 1 2 3 1 2 3 Sağdan da sayınca 3 2 1 bayram. Burada yokuş kalkış yapıyoruz tamam mı? Evet. Tam İzmir Sınav Parkuru'nda Kocaeli Spor Stadı'nın yanında. <laughs> Biliyorsun arabayı geri kaydırmadan, stop ettirmeden bir yokuş kalkış yap bakalım. Hadi. Buradan ben mi takoz koyayım? Neme lazım? Araba geri kaymasın. Allah Allah.